Müslim Selam kırk yedi. Ey insanlar Rabbi, rahatsızlığı gider. Efendimiz bir hastanın yanına gelince bu dua yapıyor. Ha, dur dur dur. Mutlaka hastanın yanına gitmişsinizdir. Söyleyin bakalım şimdi duayı.
Elhamdülillah zaten. Hocam şey de bir hasta görünce onu okuyunca hani o hasta olmamış şey var ya. Elhamdülillahi eda'mena ve sekana ve cealna minel müslimin değil.
O değil.
Şey diyor.
Acıkmış demek ki.
Hocam, hocam başlangıcı söylersiniz ya. Hocam başlangıcı neydi?
Gel gel yormayalım. Ey rahatsızlığı gider, şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Bak görüyor musunuz? Biz hemen gidiyor ne? Doktorluk tahlilleri ne yaptı? İlaçlar iyi. Aha ilaçlar iyileşti. Doktor da iyiymiş zaten. Mevla'yı bırakıyoruz. Öyle bir şifa ver ki ardından hiçbir hastalık izi bırakmasın. Efendimizin duası. Evet. Evet. Kim okuyacak duayı şimdi? Yok yok şimdi okudum. Hadi kim söyleyecek? Ha?
Türkçe Türkçesini mi?
Ha? Oku hocam.
Ey insanların Rabbi olan Allah'ım.
Ha.
Senin şifandan başka şifa yoktur. Senden hiçbir hastalık hariç şifa istiyoruz. Şifa ver.
Öyle şifa ver ki. Ha. Bir çikolata sana hocam, bir çikolata sana. Ha? Hadi bir genç tamamını tamamını okusun. Şu hastalık duasını öğreneceksiniz, ben anlamam. Bir yere gidemezsiniz. Tabii okullarda böyle. Hoca soru soruyor. O cevabı verirsen geçiyorsun. Hiç kimseyi çıkartmam. <laughs> Hadi kim söyleyecek? Ya bir hasta duası öğrenelim derste bari.
Hocam bir sufle daha gösteririz.
Ha? Ha bir kere daha gösteriyorum hadi. Hepiniz ezberleyin. Ey insanlar Rabbi, rahatsızlığı gider. Bak birincisi. Ama insanların Rabbi diyor bak. Şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Orası önemli, dikkat edin. Öyle bir şifa ver ki ardından hiçbir hastalık izi bırakmasın. Evet sen söyle hocam.
Ey insanların Rabbi, rahatsızlığı gider, şifa veren sensin. Öyle bir şifa ver ki o hastalıktan bir iz kalmasın.
Bir ufak eksik kaldı.
Şifa,
Sen şifa verenlerin,
He?
verenlerin
Şifa veren ancak sensin.
Heh.
Senin şifandan başka şifa.
Hocam sen çok iyi okuyorsun. Bir oku sen.
Ey insanların Rabbi, hastalığı gider, şifa verenlerin Şifa veren sensin.
Şifa veren sensin. Senin şifandan başka şifa yoktur.
Senin şifandan başka şifa yoktur.
He?
Senin şifandan başka şifa yoktur.
Abi ha?
Öyle bir şifa ver ki rahatsızlık
Bir daha hastalık.
Paylaşın. <laughs> Ya şimdi bunu niye yaptık biliyor musun? Efendimizin yanındaki sahabe-i kiram yani daha uzun şeyleri bir anda ne yapıyorlardı? Hiç bir daha unutmamak üzere ezberliyorlardı. Niye? Bizim gibi televizyon, cep telefonu, kadın bir şey yok ki. Tabii hafıza onlarda nasıl böyle?
Nazar ediyoruz.
Tabii.
Zihin temiz.
Yani zihin tertemiz onlarda. Milimetrik yani bin hadisi, bin yedi yüz hadisi böyle bir sene sonra soruyor, üç ay sonra soruyorlar. Hiçbir, biz mesela şimdi bir, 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 bir kelimeyi bir yere de kay, kaydırmıyorlar.
Kaydıranlar zaten sağlam değil diyorlar. Hani hadis alimleri yani o Buhari'ye e, Müslüm'e koyarken bunlara dikkat ediyorlar. Mesela biz, bizden hiçbirimiz hadis almazlar. Görüyorsunuz. <laughs> Yani buradan biz kaybettik. Yani bize burada bir sokarlar. Bizim hepimiz yanlarına gelsek bir tane adam etmez derler. Çünkü biz bak ne yapamadık? Alamadık. Şimdi onun için altı yaşındaki çocuklar iyi yapıyor değil mi? Günahsız ha?
Elhamdülillahi afen mebtala gibi. Elhamdülillahi. Hocam bir dakika.
Ha.
Elhamdülillahi afen mimma bihi ve fadlale mimmen kesire halaka ve tefdile.
Heh, aferin. Güzel bak buldu. Orijinalinde yaptı. Aferin.